Şu tarafa gidelim. Arkamda şey var. Tam bin dokuz yüz seksen beşte çektiğim saatle aynı saatte çekiyoruz. Aynı gölgeler. Gölge boyları da aynı. Sadece o zaman bu ağaç yokmuş. Bu ağacın gölgesi şu anda oynuyor. Çocuklar oynuyormuş. Şimdi çocuk eksik. Keşke çocuklar da olsa. Çocuklarla birlikte tekrar çekebilsek. Çok güzel bir cami. bin dokuz yüz seksen beş yılında fotoğrafa başladım. Fotoğrafa başladığım ilk yıl e, İstanbul Fotoğraf ve Sinema Amatörleri Kulübü, Kulübü İFSAK'ın gezisiyle Kastamonu'nu ziyaret etmiştik. Kastamonu, Kastamonu ziyaretimiz sırasında bu e, Sinan Bey Camii'ni, kale arkasını ve bir takım hanları fotoğraflarını çekmiştik. Şimdi bazılarını arıyoruz. Acaba çektiğimiz fotoğraf hangisi diye.
İki e, şeyler.
Evet, evet. Şu yuvarlak şey filan. Onu da kaleden gördük.
Aynen.
Bu bina da neredeyse şeyi kapatıyor.
Ama dediğiniz gibi aynı gölge.
Kaleden görünüşünü.
Yine buradan düşüyor.
Evet. Evet.
Evet.
Ha, tam şuradan bakacak olursak bu ekran görüntüsü olduğu için biraz kesmiş gölgeyi.
Hı hı.
Ee, tam musalla taşının orası. Ve şu anki gölgeyle o saat tam aynı saatte çekmiş gibi.
Aynen.
kırk yıl sonra, yani kırk yılda bir derler ya, öyle bir deyim de vardır. kırk yıl sonra buralara tekrar gelip buralarda tekrar fotoğraf çekmek, kırk yıl önceki fotoğrafın aynı açılı, açısını şimdi tekrar bulup tekrar fotoğraflamak benim için inanılmaz bir mutluluk. Çok da keyifli. Fotoğrafın keyfi de bu zaten. Yani insana bu mutlulukları yaşatıyor. O yüzden e, iyi ki fotoğrafçı olmuşum, iyi ki fotoğraf çekiyorum diye e, gururla söyleyebilirim. Onlar erkek çocuğuydu yani. Evet.
Derler. Bununla ilgili neler söyler?
Bu camide oynayan çocuklar o yıl çektiğim fotoğrafta on yaşındalarsa şimdi elli yaşındalar.
Bak köşe şey, şu alt taraf şurası. Bura giriş, bak burası. Bura giriş.
E, tarih fotoğraf üzerinden çok net okunuyor, çok net e, görünüyor. Bütün tarihin detaylarını bir fotoğraf bize verebiliyor.
Tam şu, şu bakın emekli olan Yavuz amca, ya şey, genel müdür. Ee, şu, tam şu orada konuşuyoruz biz diyor bunu diyor.
Tam kırk yıl sonra Kastamonu Üniversitesi öğrencileriyle UNİDES projesi kapsamında bir araya geldik. Sağ olsunlar bizi davet ettiler. O davetleriyle e, tekrar Kastamonu'nu görmek, fotoğraflamak imkanına ben de sahip olduğum için çok mutluyum. Ha, öyle dur. Ha, çok güzel. Biraz daha. Ha, tamam. Harika. Top oynayan çocuklar biraz daha bu tarafa gelin. kırk yıl önceki çocukların top oynadığı alan biraz önce boştu. Çocuklardan rica ettik, böyle bir kurgu yapmak istediğimizi söyledik. Onlar da bizi kırmadılar, sağ olsunlar. Geldiler. kırk yıl önceki haline benzer bir fotoğrafı tekrar çektik. Mutluyuz.